Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Duygu. Bugün yine çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir içerikle karşınızdayım efendim. Nasılsınız? Dilerim iyisinizdir görüşmeyeli. Ve kanalıma yeni gelenler, beni yeni keşfedenler, içeriklerimden hoşlandıysanız, e, abone olursanız yorum yapmaktan ve beğenilerde bulunmaktan e, kaçınmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aynı zamanda da emeğimi destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve hemen konuya geçiyorum. Başlıktan da okuduğunuz gibi bugünkü konumuz Venüs. Efendim, haritamızda Venüs bize ne anlatır? Haritamızda Venüs bize sevgi dilimizi, aşk dilimizi anlatır. Nasıl sevgimizi ifade ediyoruz? Aşkı nasıl yaşıyoruz? Nasıl yaşamaktan hoşlanıyoruz? Aşık olunca nasıl davranıyoruz? Bunlardan bahseder. Aynı zamanda Venüs e, parayı harcama şeklimizi, parayı değerlendirme biçimimizi bize anlatır haritamızdaki Venüs. Ve tabii pek tabii ki erkek haritalarında çekilebileceği, hoşlanabileceği kadın tipinden bize bahseder. Şimdi e, Venüs evlenebileceği demiyoruz çünkü evlilik için e, <laughs> daha başka kriterlere bakıyoruz. Erkek haritalarında ayını da inceliyoruz vesaire. Hoşlanabileceği, aşık olabileceği kadın tipi diye değerlendirebilirsiniz. Ve bu videoyu eğlenceli kılan şu olabilir. Şöyle anlatmayı planlıyorum size. Diyelim ki partnerinizin Venüs burcunu, burcunu biliyorsunuz. Size aşık mı değil mi nasıl anlayabilirsiniz? Venüs burcuna göre e, kişiler aşık olduğunda nasıl davranır? Bundan bahsedeceğiz. Bu sadece Venüs'ün tabii ki bir kısmı, bir yüzü. Yunan mitolojisinde Venüs bildiğiniz gibi güzellik tanrıçası Afrodit'le özdeşleştirilir. Ee, ama Venüs'ün elbette ki iki yüzü vardır. Çok anılmasa da biri Afrodit, biri Lucifer. Bunu da bir başka içerikte konuşuruz. Venüs burcunuzu bilmiyorsanız ya da partnerinizin Venüs burcunu bilmiyorsanız onu hesaplatmak da gayet kolay. Ee, doğum yeri, doğum tarihi ve doğum saatini bilmeniz çok önemli. Bunları bildikten sonra e, internet üzerinde herhangi bir siteden doğum ücretsiz doğum haritası çıkarabileceğiniz pek çok site var. Herhangi bir siteden e, doğum haritanızı çıkarabilir. Venüs burcunuzun ya da partnerinizin Venüs burcunun nerede olduğunu görebilirsiniz dedikten sonra hemen başlayalım. Venüs Koç'taysa aşık olduğunu nasıl anlarız?
Venüs Koç'tan başlıyoruz. Efendim, Venüs Koç'ta aşık olduğunda ne yapar? Venüs Koç'ta aslında aşık olduğunu anlamanız o kadar kolay ki arkadaşlar. Çünkü çok direkttir, çok güdüseldir. İçinde hiçbir şey tutamayacağı için e, direkt gelir bunu söyler. O kadar belli eder ki sizi göklere çıkarır. E, Venüs Koç burcunda içgüdüseldir, çok çabuk alevlenir, başlatıcı bir enerjisi vardır. Gelip size ilanı aşk etmesi potansiyeldir. Size her şeyi anlatır, peşinizden koşar, çok, bir de çok çabuk küser, alınır Venüs Koç'ta. Ama tekrar kendi kendine barışır. Sizi bir türlü bırakamaz, size kızsa da çabuk kızar mesela size. Her şeyinize alınır, kızar. Dolayısıyla gider geri gelir, gider geri gelir Venüs Koç'ta. Ve söyler. Söyler, kaçınılmaz yani. Bunu duyarsınız. Ben senden çok hoşlanıyorum, ben seni çok seviyorum, sen benim aradığım kişisin. Fakat Venüs Koç'ta her şey çok güzel. Ama Ateş Burcu öncü bir burç başlatıyor fakat devam edebiliyor mu? Bu önemli. Bu haritanın işte diğer geri kalan kısımlarıyla anlaşılabilecek unsurlar. İstikrarlı olup olmama ihtimali. Çünkü Venüs Koç'ta çok çabuk heveslenir, alevlenir ve bir anda da sönebilir e, duyguları, hisleri. Emin olmadan çünkü ifade etme dürtüsü vardır Venüs Koç'ta. Bir erkeğin hoşlanabileceği kadın tipine gelince yine bu özellikleri taşır elbette ki. Az önce bahsettiğimiz daha eril enerjisi yüksek kadınlardan hoşlanır. Venüs Koç'tayken bir kadının Venüs'ü Koç'taysa daha eril enerjisi önde. Biraz görüntüsüne bile yansımış olabilir. Daha biraz daha erkeksi tavırlar sergilemeye müsait. Aynı zamanda enerjik, E, sportif, güdüsel yine e, her her e, her şeyi çift olarak yapmaktan hoşlanan bir kadın tipinden bahsedebiliriz. Şimdi geçelim, Venüs Boğa'daysa aşık olduğunu nasıl anlarız kişinin? Efendim, Venüs burcu Boğa'daysa partnerinizin size aşık olduğunu nasıl anlarsınız? Çok basit. Size gerçekten e, her dakika, her saniye dokunma ihtiyacı hissediyorsa, sizi sahipleniyorsa, size ya yemek yapıyorsa, elinden geliyorsa yemek yapar ya da sizi çok güzel yerlere yemeğe götürüyorsa, kendi sevdiği lezzetleri size tattırmak istiyorsa, yani sizi yedirip içiriyorsa, Size çok güzel hediyeler alıyorsa, size bir bütçe ayırıyorsa ve kıyıyorsa, buradan anlarsınız yani boğa e, prensibiyle konuşuyorum şu anda. Evet, size gerçekten e, kendi limitini bile zorlayarak kıymet verdiğini göstermek için güzel güzel pahalı hediyeler alıyorsa, e, sizi kıskanıyorsa Venüs boğa sizi seviyordur arkadaşlar. Size aşık olmuştur. Buralardan çok net anlayabilirsiniz. Peki Venüs'ü boğa e, burcu olan bir kadın söyle Duygu. Erkek haritasında Venüs e, boğadaysa nasıl kadınlardan hoşlanır? Hemen bahsedelim. Sahiplenici, istikrarlı, sabit, e, kontrollü, e, güvenilir ama maddi anlamda da iyi bir noktada ya da e, lüksten hoşlanan, konfordan, estetikten, güzellikten hoşlanan e, kadınlardan hoşlanır. Venüs boğada ise erkek haritasında. Az önce ben dilim sürçmüş de yanlış söylemişsem eğer onu düzeltmek istiyorum. Ee, erkek haritasındaki Venüs'e bakıyoruz ve hoşlandığı kadın e, tipini söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki burcumuza. Venüs ikizlerde ise e, Venüs ikizler kişisinin size aşık olup olmadığını nasıl anlarsınız? Sizinle sürekli iletişim halinde olmak ister. Sizi sürekli arar, sorar, mesaj atar, her şeyi size danışır, konuşur, yeni bir şey duyduysa bunu sizinle paylaşmak ister. Ee, şakalar yapar, sizi güldürmeye çalışır. Ee, yedi yirmi dört sizinle iletişim halinde olmak ister. Ee, bilgi aktarımı noktasında yardımcı olmaya çalışır. Sizin bilmediğiniz şeyleri size öğretmeye, yardım etmeye çalışır. Dinlemekte güçlük çeken bir burçtur ee, Venüs ikizler, fakat sizi dinler. Can kulağıyla dinler sizi. Buradan size aşık olup olmadığını çok net Venüs ikizlerin anlayabilirsiniz. Yani sizinle yedi yirmi dört yoğun bir iletişim içinde olmak istiyorsa eğer kesinlikle Venüs ikizler size aşıktır. Peki haritasında Venüs'ü ikizler olan bir erkek e, nasıl kadınlardan hoşlanır? Konuşkan, e, kendini çok güzel ifade eden, entelektüel, e, her gün yeni bir bilgiyle gelen, e, neşeli, arkadaş ortamlarında e, çok keyifli, sevilen, e, daha sportif, dışa dönük, e, spor tarzı da spor bir kadından hoşlanabilir. Venüs'ü ikizler olan bir beyefendi. Gelelim efendim Venüs Yengeç burcuna düştüğünde. Venüs Yengeç burcunda sevdiği bir yerde bu arada. Bu arada bahsetmeyi unuttuysak Boğa'da da çok sevdiği bir yerde. Çok güzel, kendi yöneticisinde. Yengeç'te de sevdiği bir yerde.
Venüs Yengeç'te, Venüs'ü yengeç olan kişinin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını ya da size aşık olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bir kere Venüs yengeç korur, kollar, sahiplenir. Tamamıyla sizi o kıskaçların içine, arasına almak isteyecektir. Ee, bir bunu şimdi benzetmede yanlışlık olmaz derler. Bir anne içgüdüsüyle ya da bir baba içgüdüsü gibi düşünün. Sevdiklerine her daim o içgüdüyle yaklaşır. Her şeyden koruyup kollamak, ihtiyaçlarını karşılamak, yedirmek, içirmek, beslemek, sağlığını düşünmek, efendime söyleyeyim. Ee, onun dışında e, kıskanmak, sahiplenmek Venüs yengecinde aşık olma belirtileri içindedir kesinlikle. Sizi bir kere kenara şöyle alır, sen benim ailemsin, dur bakalım der. Yani ben ilgileneceğim her şeyle, sen bir dur bakalım. <laughs> Sağlığından da ben sorumluyum, yemenden içmenden de ben sorumluyum diyorsa, üstünüzde düşüyorsa, titriyorsa bilin ki bir Venüs yengeç size aşık olmuştur. Evet, peki haritasında Venüs'ü yengeç olan bir erkek nasıl kadınlardan hoşlanır? Duygusal, şefkatli, merhametli, koruyucu, böyle anne gibi üzerine titreyen, sağlığıyla ilgilenen, naif, kırılgan kadınlardan hoşlanır Venüs'ü yengeç olan erkekler. Böyle eril enerjisi öyle yüksek olmayan, daha böyle hanım hanımcık, birazcık daha eril enerjinin yanında daha naif kendini ifade eden kadınlardan çok hoşlanır Venüs yengeç. Evet, geliyoruz Venüs Aslan. Venüs Aslan burcunda sa eğer kişinin haritasında aşık olduğunu bize nasıl anlarız, bizi sevdiğini. Ee, efendim hep sen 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 diyorsa, pohpohluyorsa, benim sevgilim biricik, benim sevgilim çok güzel, benim sevgilim çok yetenekli diye size iltifatlar yağdırıyorsa, sizi pohpohluyorsa eğer anlarsınız sizi seviyor. Çünkü şimdi zaten Venüs'ü aslan olan kişiler kriterize eder, en mükemmelini seçmek ister, en iyisini, en parlayanını, en ışıl ışıl olan kişi, en yeteneklisi, e, her anlamda gerçekten toplum içine çıkardığında bakın bu benim sevgilim diyebileceği kişiyi seçmek ister. O yüzden de aşık olduysa eğer siz onun için bu dünyanın en iyisisinizdir. Dolayısıyla size inanılmaz iltifatlar yağdıracaktır. Hediyeler alır, cömerttir Venüs Aslan. Çok fazla hediye alır, çok güzel yerlere götürür. Ee, size Gerçekten e, bir prenses, kadınsanız prenses gibi, erkekseniz bir prens gibi hissettirebilir Venüs Aslan. E, sabittir de duygularında, zor seçer ama seçtiği zaman da gerçekten idealize ettiği şekilde hakkını verir karşı tarafın. Bunları da yaparsa bilin ki sizi seviyor, size aşık. Ee, peki bir erkeğin haritasında Venüs Aslansa nasıl kadınlardan hoşlanır? Biraz daha dış görünüşünde şaşayı seven, gösterişli, ışıltılı saçlar falan, böyle daha havalı, ışıltılı, gösterişli kadınlardan hoşlanır. Ee, onun dışında neşeli, oyuncu, tatlı dilli, cömert, kendini güzel ifade eden kadınlardan hoşlanır. Venüs'ü Aslan olan kişi, erkek. Şimdi gelelim bir sonraki burcumuza, Venüs Başak'taysa eğer. Venüs Başak'taki kişi aşkını nasıl gösterir? <laughs> Tabii ki size hizmet davranışlarıyla gösterir, gösterir Venüs Başak. Efendim, siz öğrenciyseniz ödevinize yardım ediyorsa, çalışıyorsunuz, işleriniz aksadı, elinden gelebiliyorsa o sizin yerinize yapmaya çalışır, bir şekilde çözüm üretmeye çalışır, fedakarlık yapar. Onları yapamadı, çok yorgun <laughs> düştünüz çalışmaktan, size masaj yapar, size yemek yapar, size çay yapar, size yardımcı olmaya çalışır. Hizmet davranışlarıyla sevgisini gösterir. Venüs Başak. Venüs Başak'ta çok rahat mıdır? Pek değildir aslında. Ee, karanlık yönlerini hiç söylemedik bu arada Venüs'lerin ama tabii Venüs Başak e, biraz e, eleştirici olabilir tabii ki e, ama aşık olduğunu anlamak istiyorsanız size eleştirmiyorsa, göz ardı ediyorsa hatalarınızı bilin ki size aşık, ya da minimuma düşürdüyse artık eleştirileri bilin ki bir Venüs Başak kişisi size aşık olmuş. Efendim şimdi başka, heh, bir erkeğin haritasında Venüs Başaksa eğer e, nasıl kadınlardan hoşlanır? Titiz, becerikli, e, hizmet davranışları ön planda olan, e, tabii ki analitik, mantıklı, e, kendini mantık noktasında doğru ortaya koyan, sade, görüntü manasında da sade hanımefendilerden hoşlanır Venüs Başak olan kişi, erkek. Evet, şimdi Venüs Başak'tan sonra tabii ki Venüs'ün çok mutlu olduğu bir yere geliyoruz. Yine yöneticisi olan Terazi'de nasıldır Venüs?
E, terazide, e, Venüs'ü terazi olan bir kişinin size aşık olduğunu nasıl anlarsınız? Bir kere e, her şeyinize uyum göstermek ister. Çok uyumlu, ahenkli davranır. Biz kavramını hemen ortaya atar. Benden ziyade bizli cümleler kurulmaya başladıysa bilin ki Venüs terazi ufak ufak, e, bayağı ufak ufak da değil, bayağı bayağı sizden hoşlanıyordur. Aynı zamanda e, hayatındaki pek çok şeyi size göre e, planlamaya başlar. E, sizin onayınızı alır, size danışır. Zaten Venüs, e, Venüs terazide olduğu zaman evlilik, aşk için çok uygun bir konumdur. E, terazi biliyorsunuz aşk, evlilik, ilişkiler burcu. E, benden çok sen der. Sen nasılsın, sen iyi misin, sen hoş musun? Bunların hepsi onu çok ilgilendirir. Sorumluluk alır. E, Venüs terazide keyifli çalışır. Size e, kendisinin hoşlandığı bütün o estetik, güzellik, keyifle ilgili alanları da sunmaya çalışır. Venüs terazide bunları yapıyorsa kişi bilin ki size aşık olmuş olabilir. Evet, Venüs'ü terazide olan bir erkek nasıl kadınlardan hoşlanır? Uyumlu, ahenkli, kendi bakımına özen gösteren, süslü diyebileceğimiz bakımlı, naif, kendini güzel ifade eden kadınlardan çok hoşlanır. Venüs teraziyi de geçtikten sonra gelelim Venüs akrebe, zararda olduğu bir konumda. Venüs akrepte pek de rahat değil açıkçası. Venüs akrepte aşık olduğunu nasıl anlarız kişinin? <laughs> Aşık olduğunu elbette ki şöyle anlayabiliriz. Sizi kıskanıyorsa çok çok çok, sizi sahipleniyorsa, sizden kuşkulanıyorsa, <laughs> üzgünüm ama evet, sizden kuşkulanıyorsa, sizi çok kıskanıp her şeyinizden şüphe eder duruma geldiyse Venüs Akrep ufak ufak aşık olmaya başlamış demektir. Aynı zamanda sizi kontrol etmeye çalışıyorsa, hayatınızla ilgili tüm kararları alırken siz o müdahale edip o sizin için daha iyisini düşünebileceğini öne sürüyor ve kendi kararlarını ister istemez dikte ediyorsa bir Venüs Akrep size artık aşık olmuş, sizi seviyor demektir. Maalesef sizi hayatında özel bir yere koyduğunu anlayabilirsiniz. Yani bunu size belli eder, söyler. Ee, bazen duygularını ifade etmekte ketum olabilir ama ben seni hayatımın odağı yapmaya başladım diye e, size bunu çok net belli eder. Ve e, Venüs Akrep'te e, derin sevme kapasitesi olabileceği için sever, severse eğer sadakatli de olur yani. E, çünkü derin bir bağlanma kapasitesi vardır Venüs Akrep'in. Zararda olmasına rağmen e, böyle bir durum söz konusu olabilir. Peki Venüs'ü Akrep olan Erkekler nasıl kadınlara çekilir? E, gizemli kadınlara çekilir. Daha böyle seksapalitesi yüksek. E, bu arada Venüs Akrep'te cinsellik de önemlidir ilişkide. Bunu da belirtmek gerekiyor. E, seksapalitesi yüksek, gizemli, biraz çözülmeye gereksinim duyar. Hafif güçlü kadınlardan da hoşlanır. Yani bir duruşu olan kadınlar onu cezbeder. Ee, aynı zamanda tabii ki de koruma içgüdüsüne hitap etmesi için biraz daha e, hem seksi hem naif kadınlar ona cazip gelebilir. Efendim şimdi gelelim Venüs Yay'a. Venüs Yay kişisi size aşıksa nasıl anlarsınız? <laughs> Her yere sizinle gitmek ister. Sizsiz bir yere gitmez. Arkadaşlarla mı buluşulacak, dışarı mı çıkılacak, spor mu yapılacak, seyahate mi gidilecek? Her yere sizi davet eder, sizi çağırır. Her şeyi, her aktiviteyi sizinle yapmak ister. Sizinle seyahat planları yapar sürekli. Yeni bir şeyler denemek ister. Hobiler edinelim birlikte der. Ee, bu şekilde onun aşık olup olmadığını anlayabilirsiniz. Çünkü e, keşif odaklıdır Yay, e, e, Venüs Oğlak. Yeni şeylere çok merakı olduğu için eğer biriyle yapmak istiyorsa ve o sizseniz büyük ihtimalle sizden çok hoşlanıyordur. Ve sizin e, biliyorsunuz Oğla, e, Oğlak demişim, yayın e, ahlaki değerlere de bir düşkünlüğü olduğu için sizin etik, ilke, ahlak konularındaki fikirlerinize çok değer verir mesela. Çok değer verir. E, peki Venüs'ü yay olan bir erkek e, nasıl kadınlardan hoşlanır? Efendim daha böyle neşeli, gezmeyi tozmayı çok seven, e, entelektüel, e, biraz daha içgüdüsel, daha böyle sportif kadınlardan hoşlanabilir. Venüs yay e, kişisi, erkeği diyelim. Bir sonraki burcumuza gelecek olursak Venüs Oğlak. Venüs Oğlak'ta <laughs> çok da hoşlandığı bir yerde değil. Venüs Oğlak kişisinin sizi sevdiğini nasıl anlarsınız? Venüs Oğlak sorumlu kalır tabii ki. Satürn yönetiyor onu. Başka türlüsü mümkün değil. Ee, sizin de sorumluluğunuzu alır. Venüs Oğlak kişisi hayatınızda eğer daimi olarak kalmak istiyorsa ve size aşık olduysa derhal sizin sorumluluğunuzu alır. Sizin borcunuz mu var ödeyemediniz? Şimdi maddi olarak bir dünyevi şeylere ilgi duyar. Oradan yürür Venüs Oğlak. Yani size kırmızı güller, romantizm falan değil de aşk sözcükleri, işte ilanı aşklar, işte şarkılar göndermeler beklemeyin. Venüs Oğlak'tan pek yapmaz. Ama diyelim ki borçlarınız var. Hemen borçlarınızı kapatır. İşiniz yok, size iş bulur. Efendim konforunuzu sağlar.
Sizi düşünür, ne gerekiyorsa çok pahalı hediyeler alabilir, kendini maddiyatla gösterebilir ve niyetinin ciddi olduğunu çok net zaten baştan bile söyleyebilir. İlişkiye başladığında baktı ki sizi değerlendirdikten sonra siz onun için uygun eş adayısınız. Bunu hemen söyler, niyetini söyler sizinle ilgili. Dolayısıyla Venüs Oğlak daha e, materyalist ve net olduğu için onu da anlamanız kolay olacaktır. Fakat sizinle ilgili sorumluluk alıyorsa buna dikkat edin. Kesinlikle sizi e, seviyor demektir. Peki Venüs'ü Oğlak olan bir erkek nasıl kadınlardan hoşlanır? Sorumluluk sahibi, güçlü, işinde gücünde, e, mantıklı, duygularıyla değil mantığıyla hareket eden, mesafeli, ciddi, saygın ve asil bir duruşu olan sade hanımefendilerden hoşlanır. Peki efendim, gelelim Venüs Kova'da olunca neler olur? Venüs Kova'da aşkını nasıl gösterir? Tabii ki en iyi arkadaşı siz olursunuz. Ve bunu anlamanız çok zor olmaz. Size e, en iyi arkadaşı gibi her sırrını, her derdini, her şeyini anlatmak ister. Sizinle gülmek ister, sizinle ağlamak ister. Her yere yine e, yayda da olduğu gibi sizinle gitmek ister. Marjinal fikirlerini sizinle paylaşır. Okuduğu kitaplar, izlediği filmler, e, her şey size anlatılmalıdır e, Venüs Kova'da. E, paylaşımcı e, ve konuşkan bir ilişki, entelektüel bilgi akışının olduğu bir ilişki alışverişi söz konusu olur. E, aynı zamanda da size gerçekten e, söylemediği, anlatmadığı herhangi bir şey yoktur ve gerçekten seninle çok iyi anlaşıyorum, seninle çok eğleniyorum, seninle ağlayıp seninle gülebiliyorum, kendim gibiyim, en yakın arkadaşımsın aynı zamanda diyorsa Venüs Kova gerçekten size aşık olmuş olabilir. Peki Venüs'ü Kova'da olan bir erkek nasıl kadınlardan hoşlanır? Elbette ki daha arkadaş canlısı, dürüst, kendini iyi ifade eden, marjinal fikirleri olan, kendine has orijinal kadınlardan hoşlanır. E, entelektüel, akıllı, e, gerçekten farklı fikirleri olan kadınlara çekilir Venüs'ü Kova olan erkekler. Şimdi gelelim Venüs Balık. Venüs Balık da yücelimdedir arkadaşlar, çok güçlüdür. E, Venüs'ü balık olan birinin sizden sizden hoşlandığını, size aşık olduğunu nasıl mı anlarsınız? Anlarsınız. E, Venüs balıkta gerçekten, gerçekten emin olduysa ve aşıksa e, romantizm yaşatır size. E, fedakardır, E, cümleleriyle, sözleriyle yemekler mi yapmaz? Ondan sonra çiçekler mi almaz, şarkılar mı yazmaz, söylemez, şiirler yazar. E, yani yapabilir çünkü sanatsal tarafı da Neptün yönetiyor. Venüs'ün Venüs'ün abisi diyelim. E, abisi, ablası yani e, otorite konumunda Neptün yönetiyor balığı. Dolayısıyla çok yücelmiş durumda, çok yüksek bir noktada. Dolayısıyla aşkı dibine kadar yaşarsınız. Masalsı bir aşk e, söyleminde bulunabilir. Ruh eşiniz olduğunu size ispat etmeye çalışabilir ve yadırgamazsınız. Eder de size aşıksa onu bir şekilde e, sözleriyle, e, bazen aşkı dramatize edip gözyaşlarına boğulmasıyla, her şeyiyle size Venüs e, balık yaşatmaya çalışır. Çünkü gönülden sever severse. Peki Venüs'ü balık olan bir erkek nasıl kadınlardan hoşlanır? E, fedakar, naif, e, hayal gücü geniş, renkli, e, daha e, kendini yumuşak bir şekilde ifade eden e, ve aşkı gerçekten yaşayabilecek, masallardaki gibi yaşatabileceği ve yaşayabileceği bir kadından hoşlanır. Görüntü olarak da e, gerçekten e, zarif görünen kadınlardan hoşlanır. Şimdi tabii ki Venüs'ün tek açılımı, bütün burçları bitirdik. Ee, tek açılımı nasıl aşık olur, nasıl sever değil, sevgi dilimiz, e, parayı nasıl kullandığımız, fakat bugün bu içerikte hoşunuza gideceğim, gideceğini düşündüğüm bu konuyu işlemek istedim. E, dilerim hoşlanmışsınızdır ve lütfen aşağıda bana yorumlarda yazın. Sevgilinizin Venüs burcu ne ve bu anlattıklarımla e, bağdaşıyor mu? Gerçekten Venüs burcuna göre hareket etti mi flört ederken, kendi sevdiğini anlamaya çalıştığınız dönemlerde? Lütfen yorumlarda buluşalım, olur mu? Çok sevinirim. Zevkle okuyacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.